Atlama, bir şey koysunlar. Atlayamadı. Yanacak, yanacak.
Yeni merdiven açacak. Salak oğlum salaklar ya.
Ya evden eve bile götürüp taşıyabilirler. Ya evden evenin asansörü bile var. Bunlar hiç.
Kimse bir şey yapamıyor, çok kötü.
Ahmet bir şey yapılmıyor mu? Atlayacak. Atlayacak.
Atlama, atlama.
Aşağı sarkıtıyor kendini, dur.
Atlama.
Sabah merdiven açacaklar ya.
Merdiven geliyor, merdiven geliyor Allah aşkına. Atlama, aç artık, aç.
Sarkıttı kendini.
Tutun, tutun, tutun. Atlama, atlama.
Eli tutamayacak.
Tut. Hadi, hadi, hadi. Biraz daha bekleseydi keşke. Hadi. Tutun, tutun, tutun.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Tutun, tutun, tutun. Tutun. Tutun Allah aşkına. Allah'ım ya Resulallah, Bismillahirrahmanirrahim.
Yazıklar olsun merdiven çıkartan.
Bil bitenme bile hayra bizimle ilmem efendim.
Hiç hazırlıklı değiller.
Allah'ım tutun, tutun.
Hazırlıklı kadın bu.
Tutun, tutun. Tutun, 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 tutun.